Merhaba dostlar. Ee, yeni günün ilk saatleri on dokuz üç iki bin yirmi dört, e, saat bir. Hemen bir kısa bir video yapalım. Ee, genel bir bilgilendirme yapalım. Çok değişen bir şey yok ama e, yine dediğimiz gibi devam ediyor. BIST'le başlayalım arkadaşlar. BIST'te bir önceki e, desteği kırdı. E, altına düştü. Bu da sekiz bin beş yüzün geleceğini zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. sekiz bin beş yüze doğru ilerliyor e, ve bir sonraki hedefimiz sekiz bin üç yüz. Seçim tarihine göre artık sekiz bin beş yüzlerden mi alacağız? sekiz bin üç yüzlerden mi alacağız? Ona karar vereceğiz. Bir de bu da tabii e, dolar bazlı da bakmak lazım. Dolar bazlı da arkadaşlar bizim iki yüz günlüğün altına indi. E, bu da alım seviyesine yaklaştığının bir göstergesi oluyor. Aynı zamanda bir kanalımız vardı. O kanalımızın altına kırdı diye tahmin ediyorum. Evet, bu çizmiş olduğumuz, çok önce bir çizdiğimiz bir kanal vardı. Buradaki bu kanalımızın altına e, geldi. E, şimdi uzatacaktım. Uzatalım şunu kanalı. E, şöyle yapalım. Evet. Evet, bu kanalın altına geldi arkadaşlar. Bu kanalın altında alım yapılma seviyelerine ulaşıyor. Yani şu görmüş olduğunuz şu yeşil çizginin altındaki yerlerde alım yapabiliriz. Ee, onu bekliyorum. Yani nedir? Şu anda bizim bunun altında iki yüz altmış doların altına geldiği zaman da, yani öbür taraftan tabii sekiz bin beş yüzü beklerken bu taraftan da dolar bazlı ucuzluğunu da kontrol etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, yine iki yüz yetmişin altındaki seviyeler şu anda iki yüz altmış altı dolarda. iki yüz altmış altı dolar artık yavaş yavaş alım seviyelerinin başladığını işaret ediyor diyorum. Ee, önümüzdeki tabii gelişmelerde bunu e, gösterecek. Hemen dolarla devam edelim. Dolarda artış devam edecek demiştik. Bu standart e, hareket devam ediyor. Her gün e, işte belli bir oranda katıyor kendine, bir binde üç gibi bir artış oluyor. BIST otuz yine BIST'e paralel devam ediyor. Hemen bir şeye bakalım arkadaşlar. E, para arzımız, M iki arzımızda e, yeni e, verimiz e, Ocak'ta mı gelmiş en son? Ocak'tan sonra gelmemiş mi? E, ha, Şubat'ta gelmiş. Şubat'ta yine artmış. Yüzde bir daha paramız küçülmüş. Yani daha doğrusu arzı arttırmışlar. Dedikten sonra başka buradan bakmam gereken e, endekslerden arkadaşlar S and P, Nasdaq bunlar yürüyor. Bu yapay zeka, robot teknolojileri falan filan bunlar aldı başını gidiyor. Tabii bir Fed'in faiz arttırma durumu var. Ona rağmen işi zorluyor. Yani iyice zorlayarak devam ediyorlar. Yani orada da alıma devam ediyorum ben. Hemen M T A'dan bakalım. Altın e, iki bin yüz altmış. Buralardan e, ben yüksek olduğu kanaatindeyim ama çeşitli e, şey gerilimleri var. Küresel gerilimler var. Çin'in alım yapması var. Çin zaten dikkat ettiyseniz e, yüklü bir alım yapıyor, yapıyor, yapıyor ve ardından da e, Rusya'nın yanında olacağına dair bir açıklama yapıyor. Yani her yere asker gönderebiliriz diyor. Bu da tabii e, asker falan göndermeyecekler. Üçüncü Dünya Savaşı da çıkmayacak. Yani bir anormal bir durum oluşmadığı sürece ben olacağını zannetmiyorum. Ama ne yapıyorlar? Burada tabii bu e, spes şey yapıyorlar. Yani spek hareketler yapıyorlar. Doların altının fiyatını arttırıyorlar. Buradan e, altını alıp belki daha sonra rezerv olarak tutuyorlar şu anda ama belki de ileride satışa geçecekler. Doğalgazda bizim e, bu tabii yeni güne girdiği için gözükmüyor. Bugün güzel bir artış gördük. Hemen bunu aylıktan günlüğe alalım arkadaşlar. Günlükte daha iyi net görürüz. Günlükte e, fiyat ölçeğini sıfırlayalım. Evet, e, buralardan bir altmışlardan falan dün söylemiştik. Yine bugün biraz yüzde bir iki daha çıktı. Hatta daha yüzde dörtlere beşlere kadar geldi galiba. E, yine buna paralel aldığımız e, First e, Trust Natural Gazımız vardı. Bir de United States Natural Gazımız vardı. Bunlar da bugün güzel gidiyor. Petrolde işte bu yine küresel sebeplerle dolayı ben yürüdüğü kanaatindeyim. Başka herhangi bir haber akışına dikkat etmedim. Belki de vardır yeni bir haber akışı, onu bilmiyorum. Ama bunun da e, buraların yine ben yüksek olduğu kanaatindeyim açıkçası. Mesela buralardan yüz yirmi yüz otuz dolarlara gelmişti. Burada Fibosuna bakmak lazım tabii. E, iki yüz günlük ortalama civarında geziyor. Yani yüksek derken iki yüz günlük ortalama civarında geziyorsa normal fiyatında. Bunun altına verdiği zaman yine bir değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ee, evet, şimdi bakalım B T C'de, bu B T C'ye yorum yapmıyorum, biliyorsunuz B T C ile ilgili görüşümü. Ee, çok beni ikna edemediler. Daha doğrusu ikna olduk da bizi üzdüler. <laughs> İncinmişsin dediler bize. O yüzden artık biz altcoin, bitcoin bunlar da e, ulusal bir para birimi, uluslararası bir para birimi olana kadar bunları bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Ee, yapmayacağım da. Ve buna da arkadaşlar bakıra biz üç altmışlardan e, şu civarlardan biz demiştik ya işte buna bir fon bulalım. Fon bulalım dedik ama üstüne de düşmedik. Yani diğer taraflardan, şuralardan falan biz aldık. Ee, yani güzel de gitmiş. Daha doğrusu almadık da alacağımızı söyledik. Ee, buradan buraya ne kadar bir kar bırakmış ona bakalım bir de. Yani bunu Kasım'da falan söylemiştik galiba. O zaman bu kadar oldu mu bilmiyorum da. O zamandan beri yüzde on üçlük bir artış olmuş. Güzel bir artış açıkçası dolar bazlı. Güzel bir artış yakalamışız oradan. Ee, başka buradan bahsedeceğim yok. Emtia'dan baktık. Endekslerden kısaca baktık. Mevcut yabancılardan ee, yani şimdi söyleyeceğim atıyorsun diyeceğiniz ama Cuma günü gerçekten Google almıştım. Google'dan güzel bir e, yakaladık. Şurada çok güzel bir çıktı. Tekrar saldı bugün. Bizi heyecanlandırdı. Bu yapay zeka olayıyla ilgili e, Apple'dan, Google'dan bu tarz hamleler beklediğimi söylemiştim. E, gelebilir. Microsoft'tan gelebilir bu tarz bir haber. E, Tesla bizim maliyetimizin altında. Evet, maliyetimizin altında. E, ama yine buna e, biraz daha salarsa biraz daha ekleme yapacağım. E, Palantir yine e, açıkçası buralar tepelere doğru geldi. Şu seviyeler on altı on yedilerden alınabilir e, düzeydeydi. Tekrar oralara salarsa yirmi yedi yirmi sekizlerde buraların da yüksek olduğunu düşünüyorum. Yine bu da yapay zekayla bir firma. Ve hasılı kelam arkadaşlar. Burada yine yüksek olduğunu düşünüyorum. on yedi, on sekiz hatta şu yirmiler, yirmi civarlarını görürse top, ufak ufak toplanabilir. Ee, Caterpillar vardı elimizde, onu verdik ama pişman da olduk. Caterpillar e, güzel gidiyor. Kendini toparladı gidiyor. Apple'ın e, sönük duruyor ama ben bir hareket yapacağı kanaatindeyim. E, hepsi burada, hepsi burada da da iki yüz günlük ortalama hizasında gidiyor. Ee, ama tabii bu enflasyon muhasebesi işi onu nasıl etkiler orayı bilmiyorum. Detaylı bakmak lazım. Bunlara gelir gelecek mi? O da tabii e, Amerikan borsalarında değerlenecek. T L bazlı hesaplanacak. Nasıl bir şey çıkacak? Bunun üzerine bir düşülebilir. Eğer orada e, bir düşüş olursa ya da e, kar marjlarını açıklarken farklı bir e, oluşum olursa, o da Amerika'nın onu algılama süreci var bir de. Ee, orada biz ne yapacağımıza karar vereceğiz. Şu, buna bir bakmamız lazım. Bunu tekrardan bir incelememiz lazım. Nvidia çok dehşet cengiz gidiyor. Yani bu bin doları e, ya dört yüz dolardı, üç yüz dolardı, buralardan konuşuyorduk. dört yüzlerden aldık, sattık falan filan. Ama buralara geleceğini yani kestiremedik açıkçası. Ee, yine Intel'den bir hareket gelebilir. Ee, bu yapay zeka çipleriyle ilgili bu Intel biraz zayıf kaldı galiba. Bunu biraz toparlayabilir mi acaba ya da rekabet edebilir mi? Ee, geçtim arkadaşlar. Amazon başka genel olarak bakmıyorum. Şu bizim spek kağıtımız vardı. Yine diplerde oynuyor. Bakalım ne olacak buna. Bunu yatırım aracı olarak görmeyin. Çok dipte. Bir günde yüzde elli yapabilir arkadaşlar. Nikola da Nikola bize üzdü. Nikola e, bizi üzdü. Genel olarak arkadaşlar hisselerden, mevcutlardan hepsi zaten e, düşüş eğilimine gireceği için hepsi e, düşüş eğiliminde. E, yani çıkan piyasa genelde işte bunlar da yani küçük düzeltmeler yapıyor. E, çok borsa tarafında değilim. Seçimin sonucunu bekleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenir, like yaparsanız e, algoritma açısından iyi olur. İyi günler dilerim.